Azerbaycan Milli Lideri Haydar Aliyev'in yüzüncü doğum gününde kabri başında anıldı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ailesiyle birlikte merhum liderin kabrine çelenk bıraktı. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı ise Haydar Aliyev'in mücadelesine tüm Türk halkı şahittir dedi.
Azerbaycan'ın milli lideri Haydar Aliyev doğumunun yüzüncü yıl dönümünde anılıyor. Aliyev'in başkent Bakü'de bulunan mezarı gün içinde ziyaretçilere açıldı.
Azerbaycan'ın huzur ve istikrara kavuşmasında kritik adımlar atan Umum Milli Lider Haydar Aliyev doğumunun yüzüncü yıl dönümünde anılıyor. yediden yetmiş yediye binlerce Azerbaycanlı milli liderin anım gününde başkent Bakü'de bulunan mezarına ziyaret gerçekleştirdi.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ailesiyle birlikte merhum Haydar Aliyev'in Fahri Hiyaban'daki anıt mezarında düzenlenen törene katıldı. Azerbaycan Milli Marşı'nın çalındığı törende Cumhurbaşkanı Aliyev çelenk bıraktı. Anıtı ziyaret edenler arasında Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Doçent Doktor Cahit Bağcı ile Türk kurum ve kuruluşlarının temsilcileri de yer aldı. Bağcı, gazetecilere yaptığı açıklamada Haydar Aliyev'in Türkçülük anlayışı ve ileri görüşlülüğüyle örnek bir lider olduğunu söyledi.
Kuşkusuz Haydar Aliyev, Azerbaycan'ın güçlü ve muasır devlete çeviren en önemli e, ideallerin müellifi olarak bilinir. E, bu uğurda otuz yıllık verilen mücadeleyi tüm Azerbaycan halkı şahit olduğu gibi Türk halkı da şahittir. E, onun tek millet, iki devlet anlayışı bugün artık muhkemlenmiştir, sağlamlaşmıştır ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Cenab Prezident İlham Aliyev'in e, ifadeleriyle e, tek, mil, tek millet anlayışı, tek yumruk, tek ordu anlayışına dönüşmüştür.
Azerbaycanlılar gün boyu anıt mezarı ziyaret etti. Ellerinde karanfil, binlerce insan merhum lideri andı. on Mayıs bin dokuz yüz yirmi üç yılında Nahçıvan'da doğan Haydar Aliyev, Sovyetler Birliği döneminde Komünist Parti'ye katıldı ve Politbüro üyeliğine kadar yükseldi. bin dokuz yüz doksanda Gorbaçov'la ihtilafı nedeniyle görevden alınan Aliyev, döndüğü Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nde Meclis Başkanlığı'na seçildi. üç Ekim bin dokuz yüz doksan üçte de Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı görevine geldi. Görevi süresince Azerbaycan'ın kalkınmasında mühim rol üstlendi.